Counter-Strike'in dünyanın en popüler oyunlarından biri olduğunu biliyor muydunuz? Ama nasıl başladığını biliyor musunuz? Her şey 1999 yılında başladı. İki mod geliştiricisi MinhLe ve JessCliffe, Half-Life için yeni bir mod üzerinde çalışmaya başladılar. Bu modun adı CounterStrike idi. Başlangıçta sadece bir hobi projesiydi ama kısa sürede büyük bir hayran kitlesi kazandı. Valve bu popülerliği fark etti ve 2000 yılında Counter-Strike'ı resmi olarak piyasaya sürdü. O andan itibaren oyun dünyasında devrim başladı. CounterStrike, oyunculara terörist ve anti-terörist ekipler arasında geçen hızlı tempolu, stratejik bir savaş sunuyordu. Yıllar boyunca oyun birçok güncelleme ve yeni sürümle gelişmeye devam etti. CounterStrike 1.6, Source ve en son olarak Global Offensive ile oyuncuların karşısına çıktı. CSGO, e-spor dünyasında da büyük bir yer edindi ve milyonlarca oyuncu ve izleyiciye ulaştı. Turnuvalar, büyük ödüller ve rekabetçi maçlarla dolu bir dünya. Counter-Strike'ın tarihçesi, yenilikçi fikirlerin ve tutkulu bir topluluğun birleşiminin neler başarabileceğini gösteriyor. Ve bu efsanevi yolculuk hız kesmeden devam ediyor.